Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Sıfırdan Hayat kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik versin diyoruz ve bugünkü vlogumuzu da başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi mutfağı komple boşaltıyoruz. Ne var ne yok, tüllerden, şu
Bir senedir anam ona inşallah
yapışkanlardan, bunların hepsi kalkıyor. Burası sıfırdan boşalacak. Ondan sonra ben, evet anacığım, hatıraların yok oluyor.
Aynen öyle.
He?
Ne şeyler. Sonra. Dünya böyle işte.
Yalan dünya ama annemin hatıraları yok oluyor.
<laughs> Ha duvara dayanmayın. Hey, dünya, hey. Hey. Boş bu dünya, boş.
Gidiyor. Mutfağın gidiyor, perdelerin gidiyor ama. Ya, yarın tesisatçı gelecek. Yarın eşyalar gelecek. Dolabın kalıbı hazırlanmış, kapakları bekliyorlar sadece. Evet, hayat enteresan. Her şey yavaş yavaş oluyor. Bu bir gerçek yani.
Hepsi bir arada oluyor.
Aynen. Bu bir gerçek. Sabrettiğin zaman hayatta her şeyin oluyor.
Bir şunları alak da.
Allah anacığım. Acele etme, daha vakit erken. Dolabı falan çıkaracağız. Dolabı zaten bizim dolabı kullanacağız. Bunu aşağı alacağız. Şimdilik kullanmak için dolabı 3-4 gününe şu köşeye alacağız. Fırını buraya alırız. Belki onun yanına da alabiliriz. Yemek pişirmeye falan fırını şuraya alacağız. Burada annemgil yemeğe falan pişirecekler işte. Zaten fazla abartılı bir kapkaçlık yok ortada.
Emme de yok ama.
<laughs>
Emme de yok. Hele alta. Şunu bunu bana tut ya. Kullanacağımız ayrıyım ki.
Bir halısını değiştirdik. Bir şuraya tahta taktık. Bir dolabı düzenledik. Bir fırın aldık derken şimdi komple mutfağı yeniliyoruz.
Vallahi ya.
Buradaki şu altındaki fayanslar da değişecek. Bunların hepsi zaten, onların hepsi yavaş yavaş yapılacak.
Bunları kullanacak ya. Bunları ayırayım.
Bu da Cehil'in tenceresi o bak. Görüyor musun? Hiç bir tane bir şey var mı içinde? Anam böyle işte şey, mobilyayı böyle.
Annemin
Gerçi daha mobilya koltuklar yeni attın ya.
ha, çeyiz koltuklarını yeni attım anneme.
Allah.
Benim koltuklar öne geçti.
9 senelik.
<laughs>
<laughs> Sen beni geldin şey ettin vallahi. Dedik pabucumu şeye mi attın derler bana.
Estağfurullah anacığım. Benim malım yok. Sizin malınız var bu hayatta siz yaşayana kadar.
Pabucum sen kime öyle.
Öyle bir dünya yok benim kitlemde. Biz öyle öğrenmedik sizden.
Ya boş dünya. Telefona neye zarar yok mu?
Yok anacığım yok. Rahat ol. Ah yalan dünya. Bari bunlar da buraya koymuş ki.
Ablam bu.
Bunları mı?
He, ay yedi yazın gelince. Ha, onları da ablam koyduydu abla. Abla.
Çocukluk mutfağın gidiyor bacı.
E sonra da ağlar abla.
Ha, izle. Yıkıyorum bak.
<laughs>
Acımıyorum bak, yıkıyorum. Ne aşlar pişti burada. Ne aşlar pişti ne yemekler pişti değil mi anne?
Ne oldu neler?
Evet, biz şimdi biraz kamerayı durdurayım. Sağa sola azıcık bir toparlayak. Ondan sonra görüşürüz değerli takipçilerimiz. Evet babacığım. Bak bunlar kaç yılında yaptın?
Hı.
Kaç yılında anne?
Ne bileyim 30 olmuştur bilmiyorum ama.
Bak bak bak.
Ha.
Son.
Ufuk oğlum gri.
<laughs> Döktüm değerli takipçilerimiz buraları.
<laughs>
Buralar hepsi fayanslanacak tekrardan. Şimdi dolabı biz iptal ediyoruz. Artık bu dolap emekliye ayrılmadı.
Ha, bunların içinde koyma o da şu.
Daha emekliye ayrılmadı.
Hı, tamam.
Daha bunların üstünü.
Daha işi var.
Ha, bunu aşağı indiriyoruz. Şimdi biz buraları komple ne var ne yok yıkıp temizleyeceğiz. Halıyı da kaldıracağız. Yarın tesisat ustasını ayarlayacağız. Elektrikler çekilecek. Gider ayarlanacak. Yeniden musluklar çekilecek şuraya. Şu musluk bu tarafa kayacak derken derken bizim bayağı bir 3-5 günlük işimiz var. Bu arada demin de nakliyeci aradı. Yarın konum istedi. Yarın eşyalar da geliyor. Eşyalarımızın yeri hazır. O kadar perişan olmayacağız.
Ha, anam işte akıllı bak hemen hazırladı işte.
Aynen. Annem Allah aşkına hepsini hazırladı.
Vallahi billahi.
Şimdi gel bakalım biraz kıralım ayağını.
Ortalık karışacak yoksa.
Hoşça kal.
<laughs>
Şöyle bak. Sağlam
Sağlam yapılmış he.
Fayans çok keskindir. Onun için önce fayans alayım, şu ortadan vuracağım. Suratımıza muratımıza gelirse keser vallahi.
Şeyle vursana balyozu.
Doğru sana mı diyor?
He, kalıp dökmüşler. Bunu balyozla kırarım. Ortadan vuracağım.
O şeylerini al.
Aha, oradan da. Hatta elveda.
<laughs> Bayağı da sağlammış he.
Epoksi yapar gibi çağırmışlar bunları.
Onları nasıl kes yapacaksın, alacaksın?
Düşer o.
Mandalina mı? Mandalina mı yapmadım. Eski şeyler. Bunu o duvarın dibine dökmüştüm. Yer oraya dökmüştüm.
<laughs> Evet değerli takipçilerimiz. Vallahi biraz yordu. El birliğiyle. Hoppala.
He?
Komple gitti. Şimdi hani öncesi sonrası videosu var ya. Komple yıktık, temizledik. Ne var ne yok çıktı. Allah'ın izniyle de yarın elektrik tesisatıyla su tesisatı yapılacak. Yorulduk ama. Ama da babam gibi amma da sağlam yapmış ha. Vur gır vur gır vur gır gum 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 gum. Fırınımız burada. Dolabımız yok.
Adı nereye dolap ki?
<laughs> Buz gibi zaten. Bizim dolap bizim Heyecan olacak ana.
Evet.
Yapılan hiçbir şey kötü olmaz.
Yani mutfak küçük değil işte şey olmayınca koskoca yok.
Evet.
O da normal İstanbul'ların odası kadar yok mu? Şey, çocuk odası kadar var, elbet var.
Elbet var ya.
Çocuk odasından bile büyük.
Güzel olacak. İnşallah. Hep beraber göreceğiz. Evet değerli takipçilerimiz. Bugünkü vlogumuz da bu şekilde oldu. Her şeyi aşama aşama göstermek istiyorum sizlere. Mutfakta, eşyalarda, yerleştirmeydi, göçtü. Biraz göç videosunu biraz yarım saat 40 dakika yaparız inşallah.
Bir senedir bir buçuk senedir boş getirir.
Evet, rahat rahat izle. <laughs> Sizleri seviyoruz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Selametle kalın. Hoşça kalın.